Merhaba. Bugün sizlerle çok ilginç bir konuya değineceğiz. Dünyanın hareketleri. Peki dünya sabit mi duruyor yoksa bir hareket içinde mi? Hadi hep birlikte öğrenelim. Dünyanın dönme ve dolanma hareketlerini ve bunların sonucunda neler meydana geldiğini keşfedelim. Önce dünyanın dönme hareketiyle başlayalım. Dünya kendi ekseni etrafında döner. Bu eksen kutuplardan geçen hayali bir çizgidir. Dünyanın kendi ekseni etrafında tam bir tur atması yaklaşık yirmi dört saat sürer. Bu süreye biz bir gün deriz. Yani dünya döndükçe gece ve gündüz oluşur. Şimdi de dünyanın dolanma hareketine bakalım. Dünya sadece kendi ekseni etrafında dönmez, aynı zamanda güneş etrafında da dolanır. Bu hareketi yaparken güneşin etrafında bir tur atması yaklaşık üç yüz altmış beş gün, yani bir yıl sürer. İşte bu hareket sonucunda yıl oluşur. Dünyanın ekvator denilen hayali çizgisi vardır ve bu çizginin üst kısmına kuzey yarımküre, alt kısmına ise güney yarımküre denir. Dünyanın dolanma hareketi sırasında eksenin eğik olmasından dolayı bazı bölgeler farklı zamanlarda daha çok güneş ışığı alır. Bu yüzden bir yarımkürede yaz yaşanırken diğer yarımkürede kış olur. Örneğin Türkiye'nin de içinde bulunduğu kuzey yarımküre güneş ışıklarını daha dik aldığında yaz mevsimi yaşanır. Aynı anda güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanır. Mevsimlerin değişimi bu şekilde gerçekleşir. Bugün dünyanın dönme ve dolanma hareketlerini ve bu hareketlerin ne gibi sonuçlar doğurduğunu öğrendik. Dünyanın dönme hareketi gece ve gündüzü, dolanma hareketi ise mevsimleri ve yılları oluşturur. Bu iki hareket olmasaydı günlerimiz ve yıllarımız aynı olmaz, mevsimleri yaşayamazdık. Şimdi dışarıya bir göz atın. Gece mi, gündüz mü? Hangi mevsimi yaşıyoruz? Bu soruların cevaplarını artık biliyorsunuz.